Selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve üfevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Aziz ve pek kıymetli Müslümanlar, şu mübarek cuma saatinde Rabbimize hamd ediyoruz. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e de salat ve selamlarımızı gönderiyoruz. Allah Azimuşşan biz günahkarları affı mağfiret eylesin. Allah Azimuşşan Habibi, son peygamberi, o Resulün şefaatine de hepimizi nail kılsın. Şükürler olsun Rabbimize ki bizi sıhhat, afiyet içerisinde bugünlere, bu güzel günlere eriştiriyor. Ama sıhhat, afiyet diyorum, tabiatıyla müminler imtihan içinde bazı olumsuzluklarımız olabiliyor. Bazen hastalanıyoruz. Afiyetimiz kaçıyor. Çeşitli fitneler, fesatlar, bozgunluklar oluyor. Ama biz ne yapıyoruz? Dimdik, Müslüman olarak ayakta duruyoruz. Rabbimize ibadetimizde kusur yapmamaya çalışıyoruz. Beş vakit namazımızı kılıyoruz. Herkesle iyi oluyoruz. Komşularımızın hal hatırını soruyoruz. Komşularımızla iyi geçiniyoruz. Bütün insanlarla, onlar da Cenab-ı Allah'ın yaratıkları olması sebebiyle onlara da faydalı olmaya çalışıyoruz. Velev ki nasipleri olmadığı için İslam dininin dışındaki inançlara sahip olan kimseler için onlara da Ya Rabbi hidayet ver diye dua ediyoruz. Kurtar diye dua ediyoruz. O vermese hidayet tabii kimse veremez. Duamız budur. Çünkü biz biliyoruz ki bir defa dünya bize kapandığı zaman, dünyaya gözlerimizi kapattığımız zaman artık onun dönüşü yok. Bunun ucu nereye varıyor? Ahirete gidiyor. Orada çeşitli sorgu sual, değil mi? Hadiseler var. Bunları hep biliyoruz, duyuyoruz, işitiyoruz. Mezarda yalnız başımıza kalıyoruz. Amellerimiz karşımıza dikilecek. Olacak karşımızda başka bir şey yok. Artık dünyaya gözümüzü kapattıktan sonra Biz imanımıza gideceğiz oraya. Eğer ki maazallah iman yoksa, amel yoksa orada senin arkada bıraktığın servetin, senin diyorum yani muhatap öyle konuşmayacağım yoksa buradaki bu, yani onun bunun arkasında bıraktığı servetinin, çoluk çocuğunun, maddi varlığının hiçbir değer ve ehemmiyeti yok. Çünkü Rabbul Alemin ne buyuruyor? Bismillah. Yevme la yenfe'u malun ve la benûne illa men etallaha bi kalbin selim. O kıyamet gününde mallar, evladu iyal, evlatlar hiçbir faydası onların yoktur, olmayacak. İlla ancak neyin faydası var? Bir kalbin selim. Men etallaha bi kalbin selim. Ancak ve ancak Allah'a Celle ve Ala Hazretleri'nin huzuruna kim şu sol tarafımızda olan, bakın ona işaret ediyor. Kalbi selim ile gelirse. Ne demek kalbi selim? Müslümanca yaşamış, Müslümanca ölmüş, herkese iyilikte yarışmış, iyi olmaya çalışmış, faydalı olmaya çalışmış, imanını ameliyle beraber ne yapmış? Süslemiş. Eh, kuluz ya, zaman zaman da hatalarımız olmuş ise bu hatalarımız sebebiyle de Cenab-ı Allah'a tövbe ve istiğfar etmişiz. Pişman olmuşuz. Ya Rabbi, yarın huzuruna geleceğim, şu günahım var, İşledim, ben bir beşerim, insanım. Ama şu anda bundan pişman oluyorum, bir daha yapmayacağım diyor. İşte kalbi selim odur. Güzel ameller. Evvela kalbi selim sahibi olan kişi değil mi? Ne yapar? Bunun özelliği var müminlerin. Özelliği var bu kişilerin. Öyle her kalp taşıyan kişi kalbi selim sahibi olamaz. Olamıyor da. Olması için Rabbimiz ne buyurmuşsa ona uymak lazım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bize ne getirmişse onu tatbik etmek lazım. Öyle onun kenarından bozarak, bunun söylediği şeyleri atarak, efendim alarak bu işler olmaz. Ehli sünnet vel cemaat dediğimiz Kur'an'a sünnete dayalı olan alim, yaklaş olan alimlerin yaptıklarını yapmak, Peygamberimizin yolundan gitmek, Kur'an'ın yolundan gitmekle bu kabildir, kabil olmaktadır. İşte müminler, müminler demek oluyor ki geçici bir dünyada yaşıyoruz. Herkes yaptığının karşılığını mutlaka ve mutlaka öte alemde görecektir. Bilmiyorum, zamanı biraz belki üç beş dakika geçir, geciktirebilirim. Evet, bayağı bu huşede biraz hasret de gidermiş olalım. Sizler bizler birbirimizi özlemiş oluyoruz. Kalpler karşı karşıya, cesetler karşı karşıya kalmıştır.
Evet, o bakımdan eğer ki uzatırsam tabii ki kusura bakmayın ama bilmiyorum ezan ne zaman okunuyor, kaç dakika var. Herhalde yaklaşmış oluyor. Ama şu iki kelamı söylemek istiyorum. Müminler, demek ki Allah'a ahiret gününe iman eden insanlar mutlaka mutlaka kurtuluşa ereceklerdir. Onlar kurtuluşa ereceklerdir. Çünkü öte alemin hesabı çetindir. Kimler için? Tabii ki dünyada şöyle böyle olanlar için ama dosdoğru olanlar için Rabbimiz buyuruyor ki Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Dikkat ediniz. Allah'ın sevgili kulları için o dehşetli günde la havfun aleyhim, bir korku yok. Hatta onlar üzüntü bile, üzüntüyle bile üzülmeyeceklerdir. Üzüntü bile onlar olmayacak. Ama Allah'ın sevgili kulları diyor. Tabii ki kimdir sevgili kulları? Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmış olanlar. Onlar olacak. Bu itibarla mümin kardeşlerim, demek oluyor ki, demek oluyor ki, evet, korku dini değildir dinimiz. Kim için? Müslümanlar için. Müslümanlar için. Çünkü Müslümanlar mutlaka Cenab-ı Allah'ın rahmetine erişeceklerdir. Ama ayetlere baktığımız zaman Rabbimiz zaman zaman şöyle yapın, şu şekilde olun, şöyle davranın, kafirlerin, inançsızların efendim yaptığı gibi Allah'ı inkar etmeyin, yoldan çıkmayın, sapmayın. Eğer yaparsanız o zaman tabii ki işte bak şöyle şöyle var. Buna dikkat edin diye Rabbimiz buyurmuştur. <coughs> Mümin kardeşlerim, bu itibarladır ki ömürlerimiz hayırlıdır. Cenab-ı Mevla hayırlı uzun ömürler bizlere, sizlere, hepimize nasip eylesin. Onun için hayırsız uzun ömrü ne yapacaksın? Günahtan başka bir şey değil. Mümin kardeşlerim, Allah'a ne kadar hamdü sena etsek, evet yine azdır. Yine azdır. Bakınız ne güzel bir saatte, şöyle güzel bir mekanda Rabbimiz bizi cuma günleri bir araya getiriyor. Sair günlerde beş vakitte bir araya getiriyor. Aynı kıbleye dönüyoruz. Ondan sonra aynı e, ilaha ki Cenab-ı Allah ibadet ediyoruz. Kıblemiz bir, aynı peygambere inanıyoruz. E ne oluyor bize ki? Şükredelim. Onun emirlerinin dışına çıkmayalım. Hakkı tutup kaldıralım. Haksızlıkla uğraşmayalım. Evet, şeytanın sevdiği işleri yapıp da felaketimize sebep olmayalım.
Evet, nefsimizin, nefsi emmarenin bize telkin ettiği kötülükleri dinlemeyelim. Cenab-ı Allah'a sığınalım. Ondan yardım isteyelim. Ondan dileyelim. O bize verir, yedirir, içirir. Bize yediren, içiren O'dur. Şükredelim verilen nimetlere ki Rabbimiz de bu şükrümüz sebebiyle bizim üzerimizde olan nimetleri daha fazlalaştırsın. Le in şekertum le yezidennekum ve le in kefertum inne azâbi leşedîd. İşte ayet-i kerime. Müminler bakın, eğer şükrederseniz ben size olan nimetlerimi çoğaltırım. Eğer ki siz küfrederseniz o zaman bilesiniz ki benim azabım, inne azabi, muhakkak ki benim azabım leşedid, çok çok şiddetlidir diye buyuruyor Rabbimiz. Mümin kardeşler, bu itibarladır ki demek yol varsa budur. Baş, bilmiyorum başka çıkar yol. Evet, yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Hani diyor ya, yol yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Evet, yol onundur, varlık da onundur. Evet, gerisi hep angarya, baş, boş olan şeylerdir. Öyle buyuruluyor. Onun için mümin olarak Allah katında bir değerimizin olmasını istiyor isek mutlaka ve mutlaka Müslüman olarak dinimize sımsıkı sarılacağız. Hem de öyle ucundan değil, sarılacağız. Allah Celle ve Ala Hazretleri'nin emirlerini tutacağız. Bak az önce iki sayfa Bakara suresinden okudum. Kur'an okuyalım, hatmedelim. Yani hiç olmazsa günde çok fazla okuyamam. Bir iki sayfa Kur'an okuyalım. Rabbimizin emirlerini anlamaya çalışalım. Anlatanları iyi dinleyelim. Bakınız madem ki okudum, ya bu hususta da son ayetlerini özellikle sizlere tercüme ederek fazla uzatmadan, biraz vakit geçti ama ilk defa sizlere bu sene izin dönüşü karşılaşıyorum. Biraz uzunca kaldım memlekette, güzel yurdumuzda. Evet. Onun için e, fazla da uzatmadan bir nevi hasret giderme babında düşününüz. Rabbimiz onun için buyuruyor ki: Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar! Su'budu, u'budu. Rabbinize ibadet edin. İbadet ne demek? Kulluk demek. Biz kuluz. Bizi yaratan Hazreti Allah. Yani küçüküz, zayıfız. Ondan sonra her şeye ihtiyacımız var. İhtiyacı olmayan, büyükler büyüğü, kainatın yaratıcısı, sadece kainat değil, yani kainat dediğimiz yıldızların, ayın, güneşin vesaire ve kainat dediğimizde dünya üzerindeki canlı cansız varlıkların yaratılması hep ona ait. O halde evet, u'budu rabbekum, Rabbinize İbadet edin, kullukta bulunun. Kulsanız kulluğunuzun gereğini yapın ki kuluz. Evet. Ellezî, o Allah ki halakakum, sizi yarattı. Şu yaratılışınıza bakmıyor musunuz? Mümin kardeşlerim, dinliyor musunuz? Siz böyle dört başı mamur mu? Hemen böyle dünyaya yok. Daha önce yoktunuz. Hepiniz. Öyle oldu. Hep Hazreti Adem'in neslinden geliyor. Zamanı vakti gelince, değil mi? Babalarımızın sülbünden, annelerimizin karınlarından orada dokuz ay kaldıktan sonra dünyaya gelir çocuk. Bizi o ana karnında muhaf- muhafaza eden, yedirip içiren kimdir? Hazreti Allah. Evet, buna ait olaylar da Kur'an-ı Kerim'de ayrıca haber verir. Ama işte bakın sizi yarattı. Evet. Rabbekumullezî halakakum, sizi yarattı. Halakakum. Yaratılışına baktığınız zaman saçınızdan elinize, tırnaklarınıza, yüzünüze, gözünüze, kulaklarınıza, azalarınıza bakınız. Ne kadar güzel yaratmıştır. Ellezî halakake, başka ayet-i kerimede fesevvâke feadelek. O Allah ki seni yarattı, düzgün bir biçimde yarattı. Sade insanı değil, diğer mahlukatı da öyle yarattı. Siz bir bal arısına bakmaz mısınız? Karıncaların hayatlarına bakmaz mısınız? Onların yaratılışına bakmaz mısınız? Bunları yaratan hep Hazreti Allah. İnsanoğlu bir sinek bile yapamaz. En güzel bir şekilde onu resmedebilir, resim olarak çizebilir. Ondan sonra ne yapabilir? Heykelini de yapabilir yani cansız olarak, ama ona can verebiliyor mu? Yok. Ondan sonra o sinek bile sinek olduğu halde neyse bir iki sene yaşıyor. Ve öyle bir efendim içindeki öyle diyelim dizayn edilmiş, yaratılmış ki acıktığı zaman sinek kendisi açlığını doyurmak için gıdasını buluyor. Yiyor, içiyor. Ondan sonra zamanı gelince gidiyor. Aziz mümin kardeşlerim, insanlardan böyle bir tek sineği yaratma gücüne, canlı olarak yaratma gücüne sahip değil. Düşününüz, milyarlarcası var bunların. Trilyonlarcası var, sayısız var. Kün emriyle bu kainatı yarattı. O halde Halik O'dur. İnsanlar, varlıkların hepsi mahluktur. O halde, o halde o Allah'a ibadet etmemiz emrediliyor. İşi çoğaltabiliriz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, küfürle iman arasını iyi düşününüz ve küfre düşmekten Cenab-ı Allah'a sığınınız. Levkâneti dünya indallahi cenaha ba'uda ma saka minha şerbete ma'in. Anladınız mı?
Anlaşılıyor mu? Hadisi tekrar ediyorum. Lev kânetid dünya indallahi cenaha ba'udatin ma saka minha şerbete mâ. Allah, Allah Celle ve Ala manası şöyle hadiste buyuruyor. Kafirin küfrüne nispetle Cenab-ı Allah yani ona bir değer verseydi, bir ehemmiyet verseydi, yani bundan dolayı bir zarar ziyan olacak olmuş olsaydı ki hiç kabil değil. Kim Cenab-ı Allah'ın büyüklüğüne zarar verir? Hiçbir kimse. Evet. Hiçbir kimse zarar veremez. Bu manada. Öyle mi Hacı Efendi? Öyle. Değil mi? Öyledir. Ne olurdu? Mâ saka minhâ şerbete mâin. Bir damla suyu o kafire içirmezdi. Damla suyu içirmezdi, yedirmezdi, içirmezdi demek. O halde kul bu kadar acizdir. Eğer aciz değil diyorlarsa hadi bakalım durdursunlar ölümü. Ölümü durdursunlar. Değil mi? Durduramıyorlar. O halde müminler ellezî halakakum, o Allah sizi yarattı. Vellezîne min kablikum, sadece sizi değil, sizden öncekilerde Hazreti Adem'den beri olan insanların tümünü, bütün hepsini yaratan O'dur. Böyle bazı kimseler çıkmışlar, ben sizin ilahınızım, tanrınızım şeklinde diyenler oldu. Onların da görüyorsun akıbetleri. Aha ki yeksan oldu. Kim ki Cenab-ı Allah karşı gelmeye uğraşmışsa, çalışmışsa onların sonu felaket olmuş. Bu dünya nice firavunlar görmüştür. Nice Nemrutlar görmüştür. Ama bugün sadece isimleri evet kötülükle anılıyor. Nice Ebu Leheb'ler görmüştür. Değil mi? Bunlar görmüştür ama değil mi? Hepsinin sonu felaket olmuştur. Ölüm hepsinin başına binmiş, onları haki yeksan etmiştir. Ve tabii ki hesap günü gelince onların azabı da daha şiddetli olacak. O halde halakakum vellezine min kablikum, sizden öncekileri yaratan Allah. Leallekum tettekûn, umulur ki sizler evet ittika edenlerden, sakınanlardan, takva sahibi olanlardan olursunuz. Müsaade eder misiniz şu ayet-i kerimeleri tamamlayayım. Hemen fazla yorum yapmadan. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً. O Allah ki yarattı sizi de yeryüzünü firaş, rahatınız için. Firaş demek döşek demek. Evet. Rahatınız için kıldı. Bastığın zaman toprakta ayağın kayıp böyle gitmiyorsun. Rahat şekilde. Taşı başka, toprağı başka. Taşından başka şekilde istifade ediyorsun, toprağından başka bir şekilde istifade vesaire. Onun için firaş, Bir yatak gibi rahatlığınız için kılmıştır. Ve semâe binaen, gökyüzünü de bir bina, yani gök kubbeyi düşününüz, bir, o gök kubbenin sanki tavanı gibi çatmıştır. Ama uzayı düşündüğünüz zaman nerede Sidratül Münteha o, o tarafa doğru gidiyor da koskocaman bir uzayın sonunu şu anda hiçbir astronomi e, görüntüleyememiştir müminler. Görüntüleyememiştir. Bu gökyüzündeki ecram-ı semavat dediğimiz yıldızlar, aylar vesaire vesaire, bunlar da çok acayiptir. Hani Rabbimiz de ne buyuruyor? Evet, gökyüzüne kadar gözlerinizi çeviriniz, bakınız. Bir defa, bir defa bakınız ama gö- gökyüzünde bir çatlak patlak göremezsiniz. Yine gözleriniz yorulur, tekrar önünüze düşer, bulamazsınız. O kadar mükemmel yaratılmış. Yıldızlar bize geceleyin ışık veriyor. Ay da öyle. Güneşten alıyorlar ışığını. Astronominin söylediğine göre. Ama ışık öyle bir yakıtı tükenmeyen, yani tükenecek bir gün de o şekilde Hazreti Allah bunu ayarlamış. Bilmem yüz kırk dokuz milyon kilometre öteden bütün canlıları ısıtıyor ve hayat veriyor. Aziz müminler, yüz elli kilometre, yüz elli milyon kilometre öte olsaydı o zaman donardık. yüz kırk sekiz milyon olsaydı, yani bir milyon kilometre, bildiğim kadarıyla öyledir herhalde, kilometre itibariyle söyleniyor. O zaman da canlıların hepsi yanar. Onun güzel bir ve akimul vezne bil kıstı ve la tuhsirul mizan. Böyle buyuruyor. Hocam çok derin şeylerden bahsediyor diyecek olursak fikrinizi açmak için söylüyorum. O halde bina, gökyüzünde bir bina olan. Ve enzele mines semai maen, sonra gökyüzünden size su, yağmuru indirdi de susuz hayat olmaz. Ve kulle şeyin mine mai hay. Biz her şeyi sudan yarattık buyuruyor Hazreti Allah. Su olmadan ekinler bitmez, canlılar hayat bulamaz. Fe ahrace mine semerat rizkan lekum. O gökyüzünden inen yağmur sebebiyle size semerat, meyveler, evet yiyeceğiniz sizin şeyler ne yaptım? Halk ettim, verdim, ihsan eyledim. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا. Siz bu halleri görüyorsunuz ey insanlık, ey müminler. Ama sadece siz mümin olarak varsınız da bütün insanlık yani budur. Siz inanıyorsunuz. Belki o incelikleri biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Biri söylerse ancak öğreniyorsunuz. Ama insanlık O halde aklınızı başınıza alın demek istiyor. Sakın ha ona endad, eş, eşler, ortaklar sakın ona, sakın böyle bir ortak olarak ikileme, müşrikleme gibi, şirk gibi şeylerle sakın ona ortak koşmayın. Ve entum ta'lemun. Bildiğiniz halde bunu yapmayın. Ve ondan sonra son iki ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim, evet, Kur'an-ı Kerim'e nazire, yani onun gibisini yapmaya çalışanlar için ferman ediyor müminler. Hemen tercüme ederek geçiyorum. Ve in kuntum fî reybin mimmâ nezzelnâ alâ abdinâ. Biz şu kulumuza indirdiğimiz Kur'an-ı Azimuşşan'dan eğer siz şüphe ediyorsanız ayetlerinden, ondan sonra evet onu o peygamber yazdı veyahut da böyle bir iddianız varsa, o şairdir diyorsanız dediler nitekim. O mecnundur diyorsanız dediler nitekim. Ama hiçbiri tutmadı. O halde bundan şüphe ediyorsanız fe'etû bi suretin min misli. O Kur'an'ın bir ayeti gibi bir örnek getiriniz. Bir ayet, bir, bir suresi gibi, en kısa suresi. İhlas suresi. Getirin. Çok uğraştılar ama getiremediler. Sonra yalnız başınıza bir iki kişi değil, komisyon kurun. Bu komisyonlarda kim olsun? Şu anda mevcut insanlar ne kadar? yedi milyon, milyar. Hepsini kurun yapabiliyorsanız. Evet. Sadece insanlar değil. Bakın ayet ved'u şuhedâekum min dunillahi ve Allah'tan başka şahitler olarak, size yardımcılar olarak kimi getirebilirseniz getirin. Cinleri getirin. Evet. İnsanlarsanız cinleri getirin. Hatta hatta böyle bir şey yanaşmaz melekler ama gücünüz yetiyorsa melekleri bile getirebilirsiniz. Çünkü o Kur'an-ı Kerim meleklerin sözü olmadığı için onlar bile yapamaz. Cinler bile yapamaz. Ya bir suresini istiyor Hazreti Allah. Evet. Ne buyuruyor ondan sonra? İn kuntum sadıkî, doğrulardan iseniz, doğru kişiler sözünüzün eriyseniz böyle yapın bakalım. Fe in lem tef'alû, yapamadınız. Ve len tef'alû, kıyamete kadar da yapamayacaksınız. O halde fettekun nârelletî, bir ateşten sakınınız ki cehennem ateşi. Ve kuduhen nâsu vel hicara, o cehennem ateşinin çırası, ilk yakıcı tutturması nedir? İnsanlardır ki insanların kafir olanları. Vel hicara, ve taştır diyor. Ya düşünebiliyor musunuz? Taş yanar mı?
Ha, bugün kok kömürü diyorsunuz, efendim taş kömürü falan diyorsunuz. İşte demek ki yanarsa yanar. Siz bu dünyanın merkezinde lavların veya bir yanardağ fışkırttığı zaman lavların olduğunu görmüyor musunuz? Yani toprak kaynıyor, taşı bile eritiyor. O halde ne korkunç ya Rab. Değil mi? Evet. Uiddet lil kafirin. Bu yakıtı insanlar ve taşlar olan o ateş uiddet hazırlanmıştır lil kafirin. Kim için? Kafirler için hazırlanmış. Mümin kardeşim, o halde iman ne büyük bir nimettir ki o hiçbir şey ile ölçülemiyor. Rabbimiz bizi imanımızda sabit eylesin. Doğruluktan bizi ayırmasın. Kur'an'dan, Kur'an yolundan bizi ayırmasın. Onun için tavsiyelerimden bir tanesi, hiç değilse bir iki sayfa okun, okuyunuz Kur'an-ı Kerim. Evet, okuyunuz. Çünkü men arade en yetekelleme rabbe fel yakra'il Kur'an. Kim Rabbi ile konuşmak istiyorsa, hocam nasıl olur? Ben bilemem. Peygamber öyle buyuruyor. Konuşan var işte, okuduğun zaman Kur'an'ı okusun buyuruyor. Değil mi? O kelam onun olduğu için öyle buyurulmakta. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.